Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Paper İo 2 ilk oyunumuz yakında olan Paper İo 2 oynuyoruz arkadaşlar.
Abi ben de oynayabilir miyim?
Sen de bir sonraki tur oynarsın Erboş. Bu oyunun mantığı şu arkadaşlar. Şöyle sen de oynarsın, dur. Şöyle köşelere gidiyorsunuz arkadaşlar. En köşeden buraya kadar yapıyorsunuz. Köşeleri hep yapmaya çalışın. Böyle köşeleri alıyorum ben mesela. Siz de alabilirsiniz. Haritanın tamamını tamamlamaya çalışıyoruz. Paper İo 2 güzel bir oyun. Şöyle şuraları da tamamlayalım. proaras758 shorts benim kanalım. Ve proaras758'e abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. İki kanalda abone olup like atarsanız sevinirim. Arkadaşlar ben hiç kimse göremedim. Siz gördünüz mü? Aha, orada biri var. Hop şöyle de aldık. Hop şöyle, hop şöyle. Hop şöyle. Hop. Gel pembeli. Aldım. Arkadaşlar ben kimin gördüğünü görüyorum alttan. Kimin geleceğini. Şu an arkadaşlar kimse yok. Güzel. Aha. Ne yapıyorsun? Onun alanı da benim oldu galiba. Malaymış. Şu ana kadar iki kişi almışız. Patlatmışız. Oha. Pembe. Ya. Çok zevkli. Amerika Birleşik Devletleri'ni alıyor. 5 Eastern. Yine aynı taktik arkadaşlar. Köşeleri alın. Bir şey patlatacak bizi ya. Bir tane yine gelişti. Yine kesin yine alacaksın.
Aa, ya maviler. Nerede o kötü? Bir. Lan ne oldu? Ya. Bu oyun biraz güzel bir oyun. Çünkü bir Amerika Birleşik Devletleri ve Donut. Çok severim. Donutlu. Arkadaşlar artık donut olarak oynayacağız. No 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 no.
Via Yazılım sundu.
Ya ama
Enerjide tasarrufun yeni adı Sun Junior.
neden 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 ben, neden ben, neden ben? %43. Hadi lütfen artık ya. Hep adamların yanında doğuyoruz. Ha, anahtar. Aa, şurada bir şey var. Olacağım onu. Bum bum bum. Bir tane daha var. Bum bum bum.
Güneşle gelen tasarruf Sun Junior sundu.
Bak yeşile doğru. Arkadaşlar ben yeşilliğe doğru yol yürüyorum. Oha kalkan. Bum bum bum.
Tokat Niksar yolunun 27 kilometrede ve Yozgat Alaca yolunun 16-19.
Bum bum bum. İyiymiş.
Kilometrelerinde yapıldığından ulaşım kontrollü olarak sağlanıyor.
Bum bum. Arkadaşlar şu an çok iyi oynuyoruz.
Sürücüler dikkatli seyretmeli. Yol durumunu sundu.
Bak.
Belki de sizin bankanız EFT, PAF, havale masrafı alıyor. Bu enpara.com.
Arkadaşlar şu morluğu biraz alalım.
EFT, PAF masrafı almıyor.
Alan.
Alıyor. Almıyor. Yani siz bu konuyu bir düşünün isterseniz. Milyonlarca enparalı
Hadi şu Amerika'yı ele geçirelim.
havale masrafı ve kredi kartı aidatı ödemiyor.
Aha. Ya yeter yeter yeter. Niye kendime çarpıyorum?
Hayalini kurduğun Bodrum,
Ve her seferinde yakan koyuyor.
başlayan taksitlerle
Tamam tamam hadi. Hayır teşekkürler. Tamam. Otomatik gitmesi olmuyor bu böyle. Gel. Patlatırım. Oo, bu tarafı bizim oldu galiba. Ana. Bileyim ben. Çünkü Koş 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 koş.
Yararlanmalı.
Dur şuradan biraz.
Her ortama uyum sağlamakta yetenekli.
Yeşil yeşil yeşil.
Doğada dengeli.
Yeşili aldım, yeşil yok.
Ödün vermeden stil sahibi. E kuşağının harekete geçireni %100 elektrikli yeni Skoda Enyaq.
Aa. Ya çok zevkli bir oyuna benziyor. Aa, hadi be.
Size dünyamızı felakete sürükleyen bir üründen bahsedeceğim.
Evet evet. Arkadaşlar onun tarafı bize geçiyor. Patlatacağım. Ay, hayır. Evet, hayır. Bekle. Git. Evet. Hop. Neden? Ya hile var ya. Hile var. Hile var. Of ya, of ya. Çok saçma bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, bayağı bir eğlenceli bir oyun. Eğer bu oyunun devam istiyorsanız like atabilirsiniz şu an. Çünkü Amerika ve Birleşik Devletleri'ne alınca şey yapacağız, bitireceğim. Oo, en güzeli köşede doğmak.
Murat Bey, şefim mutfağında sizi ağırlamak ister.
Murat Bey, size ne kadar teşekkür etsem az.
Hayırdır?
Eşimle sizi Fuzuli reklamında gördük. Sonra Fuzuli'ye gittik. Evimizi Fuzuli'yle aldık. Eşimin arabası bu.
Hayırlı olsun.
5 ayda evimize geçtik.
Peki ben 5 ayda mutfakta nereye geleceğim şefim?
En az 5 yıl pişmemiz gerek Murat Bey.
İstediğiniz eve ya da otoya 5 ay
Oo. Ya yeter.
şubeleri sizi bekliyor.
Arkadaşlar şu an
Bakalım günleri nasıl geçiyor?
%73.
Geldim geldim. Çok mu sıkışık oldu böyle?
Ay ben çok kötü yerde spamlandım.
Esnafa can simidi. KOBİ'lere özel ilk 3 ay ödemesiz ve 3 yıla varan vadeli krediyle.
Aa, ya iyice.
Sınırlı sayıda Egea, Haziran ayına özel 999.900 liradan başlayan fiyatlarla
Yeşili ne yapsa? <gasps> Yeşil çok güzel. Hayır ya, mor nereden çıktı? Aa, üzgünüm.
Merhaba, spor dünyasından gelişmeleri
Aa. Oh, çok ya.
Aldığı astronomik teklifi reddeden Victor Osimhen için Avrupa devleri yeniden devreye girdi.
Manchester United Nijeryalı Yıldız'la görüşmelere başladı. Gyökeres transferini bitiremeyen Kırmızı Şeytanlar Osimhen'in temsilcileriyle masaya oturdu.
Arkadaşlar.
26 yaşındaki golcü İngilizlerinden senelik 12 milyon euro talep ediyor.
Bize 125 lazım.
Bonservis konusunda
Oy.
İngiliz ekibi 75 milyon euroluk serbest kalma bedelini bonuslarla ödemek istiyor.
Şuraya bak. Şu yeşilliği patlatalım.
Liverpool'un devreye girebileceğini iddia etti.
%0.74.
Yıldız golcüye senelik 20 milyon Galatasaray ise Osimhen'in kararını bekliyor.
Aha mavili. Ne yapıyor?
Beşiktaş Kulübü anlamlı bir organizasyona imza attı. Bir forma benden sana kardeşim kampanyasıyla 250 çocuğa Beşiktaş formalarını Başkan Serdal Adalı hediye etti.
Hoppa. Tamam.
Beşiktaş evinin kapılarını minikler için açtı.
Bence
Çocukların tezahüratlarıyla yankılandı.
şu an şu yeşili gidiyor.
Bir forma benden sana kardeşim kampanyasıyla temin edilen formalar şehrin farklı noktalarından gelen 250 çocuğa hediye edildi. Miniklerin Başkan Serdal Adalı'ya ilgisi büyüktü.
Ya malını.
Stadyumda bugün ayrı bir mutluluk oldu. Ben de onları çok seviyorum.
Ya oyun bana girdi.
Çocuklarımız bizim her zaman sevincimiz, kıymetlimiz.
Hareket ettir.
Burada oldukları için de çok mutluyum.
Yani nereden?
Beşiktaş forması dürüstlüğü simgeler, cesareti simgeler.
Çocuklar için stadyum ve müze turu da düzenlendi. Etkinliğin sonunda Adalı, etkinliği düzenleyen derneklerin üyeleri ve minikler tribünde birlikte poz verdi. Liverpool 2025 yazına damga vurdu.
Arkadaşlar bu oyun eğlenceli bir şey.
Florian Sezona 16 milyon sterlin teklif edebildi dedi.
Sizce devam gelsin mi? Gelmesin mi? Oy oy green tarafa geldik.
Alman futbolunun yeni yıldızı için Real Madrid ve Manchester City ile yarışan Liverpool, Leverkusen'in bonservis bedelini kabul etti.
Neyse arkadaşlar.
Premier Lig şampiyonu
Anne dur ben videomu bitireyim.
birlikte 130 milyon sterlin verecek.
Efendim.
Sözleşme imzalayacak.
Tamam. Arkadaşlar ve sonunda başardık bu görevi de.
Transfer olacak.
Evet. Ele geçiriyoruz.
Yıldız futbolcu geride kalan sezonu 16 gol 15
Burası. Neyse bir videonun daha sonuna geldik. Like atın, bay bay.